Sevgili izleyiciler, Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi YouTube programımız gene devam ediyor. Bugünkü konumuz biraz daha değişik. Hem stratejik olarak düşünülebilecek, hem de tarihi olabilecek ya da iki şapkanın altında olabilecek bir konu. Konu teostrateji. Bildiğiniz gibi eğer bir yerde bir sıkıntı, bir çatışma, bir anlaşmazlık varsa, uluslararası tabii veyahut da ikili devletler arasında varsa veyahut da bir devlet içerisindeki toplumlar arasında büyük çatışma varsa, burada ben iki şeye bakarım. Arkasında acaba yeşil dolarlar var mı? Yahut da çil altınlar var mı? Yani ne için yapılıyordur? Ha bu bakarsınız bir etnik çatışma olabilir. Bir din çatışması veya mezhep çatışması olabilir. Çoğunlukla da din ve mezhep çatışması öne çıkarılır. Çünkü sosyolojik açıdan bunların insanlar üzerinde çok daha derin etkiler bıraktığı görülmüştür. Peki teostrateji dedik. Teostratejide de çoğu kere politika dine ve kutsala bürünerek hem gerçek amacını gizler hem de dünyamıza el koyar. Teostrateji milli güç politikaları ile din ilişkisini açıklığa kavuşturmaktadır. Dünya sistemleri ve din arasındaki ilişkinin mantığını çözümlemektedir. Yani aslında bir ulusal politikayı gerçekleştirmek için dinin de kullanıldığını görüyoruz. Peki bunlar örnekleri var mıdır diyecek olursak somut örneklerle devam edelim. Bana göre mesela Haçlı Seferleri tipik bir teostrateji uygulama alanıdır. Papa 3. Urban'ın başlatmış olduğu, Avrupa'da neredeyse bütün milletlerin, devletlerin, özellikle Katoliklerin katıldığı önemli bir teostrateji uygulamasıdır. Başka Osmanlı Devleti'nde özellikle İstanbul'un fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet'in Rum Ortodoks Patrikhanesi'ne tanımış olduğu yetkiler ve muhtelif düzenlemelerle Rumeli'nin fethinde Rumeli'deki Ortodoks uyrukların Osmanlı hakimiyetine girmesinde gene çok etkin olarak kullanılmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Osmanlı demişken gene teostratejinin uygulandığı bir başka olay daha var. Biliyorsunuz bilhassa Yavuz Sultan Selim ile Safavi Sultanı Şah İsmail ki ikisi de Türk Sultanı, Türk Devleti biliyorsunuz. Bunlar arasında geçen savaşlarda ya da çatışmalarda da bir teostratejinin özellikle Şah İsmail tarafından kullanıldığını, Osmanlı topraklarındaki Şiilerin, Bektaşilerin ve Alevi kesimin büyük ölçüde Osmanlı aleyhine kışkırtılmak için hareketler yapıldığını biliyoruz. Mesela Şahkulu isyanı bunlardan bir tanesidir. Peki Osmanlı'da başka ne oldu diyecek olursak, hilafetin Osmanlı Devleti tarafından üstlenilmesi, bu da gene büyük bir ölçüde bir teostratejiden yararlanma isteğidir. Yani Müslüman kitle üzerinde halifenin de etkisiyle, onun da fetvasıyla birlikte Osmanlı Sultanı büyük İslam kitlesine hükmetme yahut da yönetme gücü kazanmaktadır. Başka gene Osmanlı demişken doğrudan değilse bile dolaylı ilgilendiren bir şey var. Biliyorsunuz özellikle 19. yüzyılın başlarından itibaren tüm dünyada misyonerlik faaliyetleri var. Hatta bazıları daha da erken olabiliyor. Daha da geç olan da var. Bunlar Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi Afrika'da da oldu, Uzak Doğu'da da oldu, hatta Latin Amerika'da da oldu. Bunlar içerisinde en derin etkilerin Kara Afrika'da görüldüğünü görüyoruz. Hatta şöyle bir anekdot da vardır. Kara Afrika'nın siyahi liderleri bir gün Avrupalılarla birlikteyken demişler ki, bir gün geldiniz, sizin elinizde İncil vardı, bizim elimizde Afrika'nın değerli toprakları vardı. Sabahleyin bir uyandık ki bizim elimizde İncil var, Afrika'nın toprakları ise sizlerin ellerindedir. Gerçekten, gerçekten de böyle ironik ama gerçek olan bir olay var. Şimdi burada özellikle Osmanlı Devleti topraklarında Hristiyan unsur üzerinde Osmanlı'ya karşı dini açıdan, yani şeyler, buradaki Hristiyan uyruk, Hristiyan insanlar kafir Müslüman Osmanlı içerisinde eziliyorlar şeklinde bir telkinle onlara ayartma varken, bir de Arap unsuru üzerinde Osmanlı'nın İslamiyet'i yozlaştırdığı şeklinde teostrateji uygulanıyor. Tabi Arap derken Araplar içerisinde Hristiyan olanlar da var elbette ki. Bu söylediğim benim Müslüman Araplar içerisinde. 1997 yılına gelelim. Pardon, 1897 yılına gelelim. Siyonist Kongresi. Doktor Theodor Herzl'in topladığı Siyonist Kongresi. Ve devamında Yahudilere yurt arama ve ardından Filistin'e yerleşme çabaları da her ne kadar milli bir hareket, milli bir proje gibi görülse de aynı zamanda dini özelliği sebebiyle de teostrateji içerisinde değerlendirilebilir. Yunan ayaklanması dedik. 1821 Mora isyanıyla birlikte çıkıyor. Veyahut da bağımsızlıklarına giden yolda Ortodoks Yunanlı olma özelliği de gene teostrateji uygulamasıdır. Ki bundan önce de az önce söylemiştim. Fatih Sultan Mehmet'in Patrikhane'ye vermiş olduğu özel yetkilere dayanaraktan uzun bir süre şeylerin Rum Ortodoks Patrikhanesi üzerinden Balkanlardaki kiliselerde, Ortodoks kiliselerinde Rumca ana dil gibi yahut da Rumca'da ibadet yaptırılıyordu. Hatta buna daha sonraları Sırplar, Bulgarlar karşı çıkmışlardı. Yani onlar kendi milliyetçiliklerini kazanırken Rum Ortodoks Patrikhanesi'nin bu yaptıklarını kabul edilmez bulup kendilerinin Rumca değil Bulgarca ya da Sırpça'da ibadet edebileceklerini kendi unsurlarını anlatmışlardı. Gene Soğuk Savaş'ın sonlarına doğru bilhassa da Sovyetlerin 1978'de Afganistan işgalinin ardından Amerika Birleşik Devletleri tarafından biliyorsunuz bir yeşil kuşak projesi gündeme getirildi. Sovyetleri çevirecek kimlerle? Müslümanlarla çevirecek bir yeşil kuşak. Ne olacaktı? Böyle yapacak. Hem onu kuşatacak hem de Sovyetlerin içerisindeki Müslüman unsur vardı. Bunlar üzerinde de Sovyetleri çökertmek için etki yapmaya çalışacak. Sadece Müslümanlar üzerinde mi? Hayır. Benzer hususu bir Polonyalı olan Papa II. Paul bunun Papa seçilmesini sağladı. Onun vasıtasıyla da hem Sovyetlerde hem de diğer demir perde ülkelerinde, özellikle Doğu Avrupa ülkelerinde komünizmi yahut da sosyalizmi çökertmek için gene önemli hamleler yaptı. İran İslam devriminden sonra İran'ın da Şiiliği bir teostrateji olarak kullanmaya kalktığını görüyoruz. Nerede? Körfez ülkeleri üzerinde, Yemen'de, Lübnan'da vesairede. Bu da yabana atılacak bir durum değildir. Hatta günümüzde biliyorsunuz Hint Okyanusu'ndan Doğu Akdeniz'e kadar bir Şii hilali kurma girişiminin olduğu hemen hemen her strateji uzmanı tarafından dile getirilmektedir. Gene Soğuk Savaş sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Sovyet coğrafyasında din üzerinden etkili olmak maksadıyla, yani teostrateji vasıtasıyla İstanbul Fener Rum Patrikhanesi'ni, Gülen Cemaati gibi veya bunun okulları gibi birçok unsuru kullanmaya çalıştığını gene biliyoruz. Soğuk Savaş sonrası İslam ülkeleri ve toplumları başta olmak üzere küresel ülkelerin nüfus sahasını genişletmek maksadıyla Medeniyetler İttifakı adıyla gene bir şey hortlattıklarını, böyle bir kavram hortlattıklarını, ancak bunun çok da başarılı olamadığını görüyoruz. Ama düşüncede bu vardı. Niye? Küresel güçlerin özellikle ekonomik ve siyasi alanda bu yolla etkisini arttırabilmek, nüfuzunu arttırabilmek maksadıylaydı.
Gene yakın tarihe bakıyoruz. 11 Eylül 2001 Amerika Birleşik Devletleri'ndeki terör olaylarının ardından küresel terör kavramı daha çok kullanmaya başladı ve bunun hedefine de İslami radikal terör yerleştirildi. İslamiyet bu defa radikal terörün sanki kaynağıymış gibi gösterilmeye başlandı. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin 2003 yılında Irak işgali sırasında hatırlayacak olursanız o dönemin başkanı olan George W. Bush tarafından yeni bir Haçlı Seferi şeklinde kabul edilemeyecek bir ifade de çıktı. Arap Baharı'nın da gene teostratejinin bir uygulanması olmasının kuvvetle muhtemel olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet değerli seyirciler, bugün kısa ama teostratejiyle ilgili bir bilgiler vermeye çalıştım. Beğendiyseniz lütfen Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi YouTube kanalıma abone olunuz ve paylaşınız. Bir dahaki Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi programında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. İyi günler diliyorum.